Çok çalışkan olmalıyız. Çok çalışkan olmalıyız. Bu ulus için, bu vatan için çok çalışkan olmalıyız. Bu ulus için, bu vatan için çok çalışkan olmalıyız. Tembel tembel durmamalı. Günler hiç boş kalmamalı. Bu ulus için, bu vatan için çok çalışkan olmalıyız. Bu ulus için, bu vatan için çok çalışkan olmalıyız. Her iş zordur bilmeliyiz. Güçlükleri yenmeliyiz. Bu ulus için, bu vatan için çok çalışkan olmalıyız. Bu ulus için, bu vatan için çok çalışkan olmalıyız. Çok çalışkan olmalıyız. Çok çalışkan olmalıyız. Bu ulus için, bu vatan için çok çalışkan olmalıyız. Bu ulus için, bu vatan için çok çalışkan olmalıyız. Tembel tembel durmamalı. Günler hiç boş kalmamalı. Bu ulus için, bu vatan için çok çalışkan olmalıyız. Bu ulus için, bu vatan için çok çalışkan olmalıyız. Her iş zordur bilmeliyiz. Güçlükleri yenmeliyiz. Bu ulus için, bu vatan için çok çalışkan olmalıyız.
Bir Okuma Kitap Kulübü'nden herkese merhaba. Kadir hocamız kitap kulübünün öncülüğünü yaptı. Bana şunu söylemişti: Engin hocam, bir kitap kulübü açalım ve kitap sevgisini yayalım demişti ve kurucumuz, kitap kulübünün kurucusu Kadir Hoca ile beraberiz. Merhaba Kadir Hocam.
Merhabalar Engin Hocam.
Hoş geldiniz. Bu kitap kulübü kurma fikri nasıl ortaya çıktı?
Bu kitap kulübünü kurma fikrimiz geçen senenin ilk dönemleriydi.
Evet.
Öğrencilerin kitap okumadığını fark ettik. Öğrenciler de kitap okumadığı için ister istemez Türkçe, sosyal bilgiler gibi derslerden ve matematikte veri anlama yeteneklerinden biraz eksiklikler gördüğümüz için bu kulübü yapmanın daha güzel olacağını düşündük.
Evet, çok güzel Kadir.
Öğrencilerimiz için faydalı olacağını düşündük. Ayrıca ara sıra velilerimiz de bu kulübe katılıyor ve böylece sosyal bir aktivite pazar günlerimizi müsait olan öğrencilerle daha verimli geçirmek için bu etkinliği yaptık diyebiliriz.
Evet, çok güzel. Peki bu etkinliğin oluşmasından memnun musunuz? Ne hissediyorsunuz?
Bu etkinliğin oluşmasından memnunum. Ne hissediyorum? Gayet mutluyum çünkü bir senedir devam ettirdiğimiz bir etkinlik.
Evet.
Ve bir senedir gayet çalışkan öğrencilerimizle, kitap okumayı seven öğrencilerimizle, bizi seven öğrencilerimizle, bizim sevdiğimiz öğrencilerle beraber olmak tabii ki de insana mutluluk veriyor.
Evet. Evet. Mesela ben etkinliklerde şunu da gördüm. Bu dershaneye kayıt olmayıp kitap kulübüne gelen çok öğrenci gördüm.
Evet.
Mesela bu da sizi mutlu etti mi? Hani çocuklar mesela bir kursa gitmiyorlar ama kitap okuma kulübüne katılıyorlar.
Evet.
Farklı çocuklar da tanıdık değil mi bu kitap kulübünde?
Evet, farklı çocuklar tanıdık tabii.
Farklı çocuklar da.
Bu da aslında bizim bunu yapmamızın amacı. Keşke daha çok imkanımız olsa da Sultangazi ilçesi için güzel bir kütüphane açabilsek. Umarız bunlar da çok yakın zamanda gerçekleşecektir.
Evet, evet. Evet.
Çünkü biz gerçekten sadece belirli öğrencilerin değil, tüm insanların kitap okumasını istiyoruz. Bu yüzden de çalışmalarımıza hız vermeden, ara kesmeden devam etmeyi düşünüyoruz.
Peki Kadir Hocam, bu güzel konuşmalardan sonra size bir soru sormak istiyorum.
Tabii.
Ki bir insan sürekli olarak kitap okursa ama sürekli çok kitap okursa o insanın hayatında neler değişebilir?
Yani öncelikle şunu söyleyeyim, bir şeyi benimsemek var.
Ya nasıl bir insan olur o? Evet.
Benimsemek derken mesela bir kitap okuduğunuzu düşünün. Artık kitaplar sadece sayı olarak popülerizm kazanmış bir şey. İşte günde ben 2-3 kitap okudum veya haftada 2-3 kitap okudum demek yerine o kitabı sentezleyerek okuyabilmenin verdiği bilgi tartışılamaz. O yüzden bizim aslında günde 2-3 kitap bitirdim değil de bu popülariteyi geride bırakarak o kitabı sentezleyerek okuduğumuz zaman kitap bizim ışığımızdır, bize yol gösterecektir. Karanlık yollarda daha kolay, daha ulaşılabilir çözüm yolları, o tünelin içindeki ışığı görebilmemizi sağlayacağını düşünüyorum.
Peki Kadir Hocam, siz bunları konuşurken benim aklıma bir şey daha geldi. Biz çevremizde bazı insanlar görüyoruz. Bu insanlar çevreyi kirletiyorlar. Ya da salgın hastalıklar olduğu için mesela şeye önem vermiyorlar. Korunma yöntemlerine, korunma yollarına önem vermiyorlar. Bunun dışında hayvanları sevmeyen insanlar var. Bunun dışında insanlara kötü davranan insanlar var.
Ben bu insanların hiçbirinin kitap okuduğunu düşünmüyorum. İsterse bu insanlar üniversite mezunu olsun, isterse doktor olsun, öğretmen olsun. Bu insanlar sadece teorik bilgileri öğrenmişler. Ben kitap okuyan, çok kitap okuyan insanların şiddet eğilimli olabileceğini düşünmüyorum. Yani kitap okumanın biraz insanı insan yaptığını, insanlarda empati kurmayı geliştirdiğini düşünüyorum. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce aynı fikirde miyiz?
Profesör Doktor İlber Ortaylı'nın dediği gibi diplomalı cahiller de olabilir.
Evet.
Ama dediğim gibi yani kitap okuyan bir insanın doğayı daha farklı bir gözle görmesi lazım. Baktığı çiçekleri, baktığı ağaçları gerçekten ona yön veren, oksijen veren, hayatının devam etmesini sağlayan bir araç olarak değil, onu gerçekten benimsemesi, kendisi gibi bakması lazım. Hayvanlara eziyet edenler var, şiddet uygulayanlar var. Bunlara tabii ki de karşıyız. Bu insanların, pardon insan dedim, beşerlerin diyeyim. Çünkü insan olmak gerçekten zahmet isteyen bir süreç olduğu için bu beşerlerin insanlık olarak ilerleyebileceğini düşünmüyorum. Eğer sizin dediğiniz gibi kitap okusalardı empati yeteneklerinin gelişmiş olacağı için daha iyi bir hayat süreceklerine inanırdım diyebilirim.
Evet. Kadir Hocam, çok teşekkür ediyoruz. Bu etkinliğimizi burada bitireceğiz ama son kez olarak şunu söylemek istiyorum. Kitap okuyan insanlar hayvanlara şiddet göstermezler, kadınlara şiddet göstermezler, doğaya zarar vermezler. Salgında, pandemide kurallara dikkat ederler diyorum. Konuyu böyle noktalamak istiyorum ve bu etkinliğimize katılan bütün öğrencilerimize teşekkür ediyoruz ve sizden bir alkış istiyoruz. Son kez kapatıyoruz. Bütün çocuklara teşekkür ederiz. Bir şey söylemek ister misiniz?
Evet.
Tamam. Hoşça kalın. Görüşmek üzere yeni bir videoda. Teşekkürler kameraman. Hoşça kalın.